Kanala tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda pipo koleksiyonculuğundan bahsedeceğim. Bu oldukça önemli bir konu. Çünkü son zamanlarda, yani son birkaç aydır çevremde çok hızlı pipo alan arkadaşlarım oldu. Ee, bunu aslında birkaç videoda anlattım neden yanlış olduğunu. Tamamen kişinin kendi zevki, keyfi ve para harcama isteği, tamam, buna hiçbir şey demiyorum ama bu bir pipo koleksiyonculuğu gibi e, lanse ediliyor. Başka yerlerde pipoculuğun bir parçası ve böyle olması gerekiyor gibi lanse ediliyor. Fakat katiyen böyle bir durum yok. Bir kere ben on iki yıldır pipo içiyorum. Benim şu an on iki tane pipom var. on idi. iki tane aldım. Hatta onun da videosu gelecek. Çok güzel bir hikayesi var aldığım pipoların. Ve yani bu parayla alakalı bir durum değil ama mesela ben bir koleksiyoner değilim. Ben pipo içicisiyim. Benim pipolarım var. Ben pipo içiyorum. Koleksiyonerlik başka bir şey. Şimdi dediğim gibi on iki tane pipom var. Güzel bir rotasyonum var. Yol izi çok iyi oturmuş pipolarım var. Ve ortalama bir içim kalitesine ulaştırmaya çalışıyorum bütün pipolarımı. Ondan sonra yenilerini eklemeyi planlayacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu çok gerçekten çok fazla duyduğum için artık bu videoyu çekmek istedim. Bazı markalardan bahsediyorum. Dunhill, Stanwell, ee, efendime söyleyeyim ya da Eltang, Tom Eltang'ın bir el yapımı piposu, e, S-Bank, e, Shekita, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Tamam mı? Üst kalite ama yani hani iki yüz elli üç yüz doların üstü bu söylediğim pipoların hepsi. Öyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle hani bir laf vardır ya, herkesin rotasyonunda, yani öyle bir laf var, bilmiyorsanız eğer söyleyeyim. Herkesin rotasyonunda bir Peterson olmalı diye. Tamam, Peterson olsun, tamam hadi. E bir Savinelli de olsun mesela, hani bir Dunhill olsun mesela, tamam mı? E, herkesin rotasyonunda diyeceğim buna, koleksiyon demiyorum. Ama abi yani Dunhill <sighs> Yani bunu anlatması gerçekten çok zor. Bir Dunhill atıyorum iki yüz dolarsa bunun yüz doları o Dunhill yazısı bir kere. Anladın mı? Ve bence gereksiz. Şu yüzden gereksiz. Bu bir marka piposu. Bu bulunamayacak bir pipo değil. Her zaman bulunabilecek bir pipo. Bu bir koleksiyon parçası değil. Herhangi bir Dunhill'den bahsediyorum. Spesifik Dunhill'ler vardır. Atıyorum yetmiş sekiz yılının işte e, yıl piposu beş yüz tane üretilmiş dört yüzüncüsü. Tamam. Bu koleksiyon parçası. Ama bunlar dışında herhangi bir Dunhill koleksiyon parçası değil. Artı eksi içtiğim pipo işte. Anladın mı? Hani artı eksi iyi işçiliği ve iyi kökü olan bir pipo. O kadar. Bir koleksiyon parçası değil. Onu yapar, onu alarak koleksiyon yapmıyorsun sen. Sadece bir tane Dunhill aldın. Yani on beş bin lira verdin, yirmi bin lira verdin ve bir tane Dunhill aldın. O kadar. Bunu şöyle düşünmek lazım. Peterson da Dunhill kadar marka, iyi marka çalışması yapmış olsaydı Peterson da aynı olurdu. Anladın mı? Benim şu an elimdeki Peterson River Collection'da bir tane pipo. Hatta hangisiymiş bakayım. Erne. Bu River Collection'ın Erne piposu bu. Manyak derecede iyi bir işçiliği var ve manyak derecede iyi bir ağacı var. Bitti. Herhangi bir Dunhill, herhangi bir Savinelli, herhangi bir herhangi bir şey. Ama şimdi şunu söyleyeceğim. S-Bank kolay bulunmaz. Bir daha daha artık üretilmiyor çünkü öldü ustası. Ya ondan bir tane mesela bulabiliyorsan, eğer koleksiyon yapıyorsan aldın koydun, tamam, bitti. S-Bank bitti. Şekita. İyi bir tane. İyi bir tane Şekita koydun mu? Bitti, tamam. Ustanın piposunu koydun. Sabahattin Usta'nın piposu, Sabahattin Urgan'ın su pipo. Güzel bir tane işte ya imkan varsa sipariş ettirdin veya hazırda vardı beğendin, aldın, tam koydun bak. E Savinelli'nin var bir tane, Peterson'ın var bir tane, Dunhill'in var bir tane. Tamam. El Tank bir tane. Tamam mı? Bitti. Ne yapacaksın daha fazla? Bunlardan tabii adet olarak bitti demiyorum bu arada. Hani çok farklı şekilleri iki tane de S-Bank'in olabilir. İşte çok farklı bir tane Dunhill'i bulursun. Bu Dunhill dediğim ama koleksiyon parçası dediğim gibi değil yani. Hani ve gerçekten yani benim şu ilk pipom var ya Şahin. Ya yeminle kamuya açacağım onu. Diyeceğim ki şuna bir için. Anasını satayım. Dun ya da sıfır pipo, anladın mı? Ya da e, dediğim gibi işte Dunhill ya da herhangi bir pipo. Abi pipo acayip güzel içiyor. Pipo'da kek tabakası. Kek tabakası olmayan pipo içmez abi. İçmeye başlamamıştır o pipo. Yani yol izi. Kendi dilimi de buna alıştırmam lazım.
Bununla ilgili bir makale yazdım. O makaleyi de mutlaka okuyun, bırakacağım açıklamaya. Yol izi olmayan bir pipo e, içmiyor zaten. Yani onun içmesine var en az altı ay, bir sene var yani. Ve bu benim düşüncem değil. Yani o kek tabakası yol iziyle ilgili makaleyi okursanız çok iyi anlayacaksınız. Böyle olmak zorunda yani. Çünkü kek tabakası yok. Yani çok iyi içiyor. İyi içiyordan kasıt ne biliyor musunuz yani? Şu, onu söyleyeyim. Sulanmıyor, ısınmıyor. Tamam mı? Yavaş tempon vardır. Isıtmazsın hiçbir pipoyu. Eyvallah. E, işçiliği güzeldir piponun. Sulanmaz. Piponun işçiliği iyidir. Ağaç kalitesi iyidir. Sulanmaz. Isınmaz ama tırnak içerisinde birazcık harla ısınır. Bak birazcık harla kek tabakası olmayan bütün pipolar birazcık temponu yükselt ısınacak. Ama şurada benim yine bir Peterson'ım var. Şahitleri var yani, anladın mı? Nargile gibi duman çıkartırım, ısınmaz. Niye? Abi ben bir senedir, bir buçuk senedir onun kek tabakasını oluşturmak için, istediğim şekilde oluşturmak için uğraşıyorum çünkü. Ben o pipoyu istediğim gibi içerim artık. Anladın mı? Ama yeni bir pipoda, kek tabakası olmayan bir pipoda bu lükse sahip değilsin. Heh, hal böyle olunca. E şimdi bu pipoların içim kısmı fiyatlarının yüzde otuzuna kırkına belki etki eder. Geri kalanı o fiyatların, o pipolar için söylüyorum, yüzde altmışı yüzde yetmişi işte ağaç kalitesi, ağızlık, ağızlığın kalitesi. Ağızlığın kalitesi çok önemli. Onunla ilgili çok ayrı baş, bambaşka bir video çekeceğim. Ağızlık kalitesiyle ilgili. Şimdiye kadar hiç kanalda görmediğiniz, duymadığınız bir bilgi o da. O da sağ olsun Umutcan arkadaşımızın aslında dikkatiyle hepimizin dikkatini celbetti ve gerçekten inanılmaz önemli bir konu. Şimdi dediğim gibi yani siz bir koleksiyon yapacaksanız sizin koleksiyon parçasına ihtiyacınız var. Pipocu olmakla, pipolara sahip olmakla, pipo koleksiyoneri olmak aynı şey değil. Eğer pipo koleksiyoneriyseniz, yani gerekirse gidersiniz abi ülkenin birine, o aradığınız pipoyu bulduysanız o pipoyu parası neyse verirsiniz, alırsınız, koleksiyona koyarsınız. Öyle sağdaki soldaki dükkana gidip oradaki pahalı ya da işte Dunhill, işte şu marka bu marka şu yani hayır, o koleksiyon değil, koleksiyonerlik o değil. E, günün sonunda ne olmuş olur? İyi bir rotasyona, yani üst kalite bir tırnak içinde rotasyona sahip olmuş olursunuz. Ama örnek vereyim.
Veremedim şimdi çünkü orada bir yerde pipom. Videosunu koyuyorum, bakın pipoya. O piponun sadece şankında bir tane pit var. İşçiliği mükemmel. Ağaç kalitesi de gördüğünüz gibi şimdi bu piponun. Ne yapacağız? Ne kadar şimdi bu pipo? Mesela altı yedi bin lira diyelim bu pipoya. Diyemezsin, stamp yok ki üstünde. Şey yazmıyor orada. Peterson falan yazmıyor. İkinci el pipo estate. Ama pipo mükemmel içiyor abi. Harika içiyor. Ne yapacağız? Isınmıyor, sulanmıyor. Lan zaten ne bekleriz bir pipodan? Ne kadar şey bekleyebilirsin ki bir pipodan teknik olarak? Bu kadar zaten. Ama bu bir koleksiyon parçası mı? Hayır. Benim şu an bir koleksiyon parçam var mı mesela? Belki Hakan Usta'nın pipoları olabilir bak mesela. Hakan Çolakoğlu'nun iki tane piposu var. Evet. Onlar mesela koleksiyon parçası. Mesela bence şu bir koleksiyon parçası sayılabilir ama hani bir tane daha var. Bu modelden de daha fazla çıkabilir mesela. Ee, hani anladın mı? Hani ama koleksiyon parçası olarak sayabilir miyim? Evet, sayabilirim yani. Ama kalkıp ben elimdeki Savinelli, Peterson'ı, Dunhill'i koleksiyon parçası sayamam abi. Ve şöyle söyleyeceğim. Şimdi pipo içmeye başladınız. Daha önceki videolarımdan da söyledim. Hiçbir satıcı babanızın oğlu değil. Tamam. Ee, sizin kesenizi düşünmek zorunda da değil. Ama ben bu topluluğun menfaatini düşünmek, insanların da doğru hareket etmesini düşünmek zorundayım. Şunu çok net bir şekilde söylüyorum. Eğer pipoya yeni başladıysanız ve ilk bir iki sene içerisinde yirmiden fazla piponuz varsa ya da ondan fazla piponuz varsa burada bir problem var. Neden? Yahu bu pipoların hepsinde bir yol izi oluşturmanız lazım. İyi şekilde oluşturmanız lazım ki o pipolar içmeye başlasın. yirmi günde bir sıra gelen kek tabakası yol izi olmayan bir pipoyu kaç yılda o kek tabakasını oluşturmayı düşünüyorsun? Çok basit bir soru. Kek tabakası oluştur, oluşmamış, o, o tabakayı oluşturmadığın bir piponun nasıl içtiğini bilebilir misin? Hayır. Gayet ısınan ve gayet sulanan pipoların çok iyi bir kek tabakası oluşturulduktan sonra bu iki problemi de ortadan kaldırdığını gördüm. Ve çok iyi, iyi içtiklerini de biliyorum. Örnek vereyim. Aha. Ki ilk videolardan birinde bundan bahsetmiştim. Namı diğer, namı diğer flüt. Şahin marka.
Duyuyor musun sesi? Bu sesin geldiği bir piponun normalde sulanmama ihtimali yok. Sulanmıyor. Neden? E çünkü öküz gibi kek tabakası var içinde. Anladın mı? Hatta biraz kazınabilebilir artık bu. Bu pipo. E çünkü bu pipo ya on küsur, on, on senesi kesin ama küsurundan da çok emin değilim. Ben de. on yıldır içiyorum minimum ben bu pipoyu. Her gün her gün değil tabii ki. Ağaç kalitesi inanılmaz bir şekilde çok iyi. Bak bunun da ağaç kalitesini göz, bak koyayım videoya. Bunun da ağaç kalitesi çok güzel. Şahin marka bir pipo. Ama şu işçiliğe baktığın zaman bak hava bir yere sürtüyor ki flüt sesi çıkıyor değil mi? Sulanması lazım. Sulanmıyor. E, ama sulanıyordu bu pipo. E şimdi bunları bildiğin zaman o pazarlama yöntemi sana sökmüyor abi. Tamam mı? Çok iyi pipo. Bak bilemem ki. Bilemem. Önce bir o kek tabakasının oluşması lazım. Tahmin edebilirim. Yeni sıfır bir pipo, kek tabakası olmayan ikinci el bir pipo da aynı vasıflara sahip. İçiyorum. Hmm. Bu piponun mesela kek tabakası yok. Tamam mı? Isınmıyor. Sulanmıyor. Ha, demek ki bunda kek tabakası oluştuğu zaman mükemmel bir içim verecek bana diye düşünebilirim. Anlatabildim mi? Yani onu ayırt edebilirim. Ama bu olmadan bunu bilemem. Ve hakeza dediğim gibi flüt gibi ötüyor. Başka dediğim gibi yani üzerinde neydi? Brigham mıydı? Birmingham Made London mıydı? Öyle bir marka. Hayvan gibi ağaç kalitesi var mesela o. Hani ne yapalım? Bunlar koleksiyon parçası mı ama değil. İyi içim yapmaya çalışıyorum ve bir rotasyon oluşturmaya çalışıyorum. E, bu rotasyonun ortalama bir içim kalitesi olmak zorunda. Ben her pipoda farklı bir şey yaşamayayım. Bir pipoda kek tabakası var, bir pipoda yok. E, bir pipoda biraz var vesaire. Hayır abi, hepsi mümkün olduğu kadar eşit olsun ve ben sürprizle karşılaşmayayım. Hmm. Bunun haricinde o yol izini oluşturma süreci de çok keyifli bir şeydir aslında. Yani hiç kimse bundan bahsetmiyor. Hiç konuşulmayan bir şey ama abi kek tabakası bu işin temel meselelerinden biri yani. Temel temel. Temel ya. Hani olmazsa olmazlarından biri. Ki onu oluşturma süreci, yavaş yavaş içmek, belli şekilde doldurmak. O bir hobinin bir parçası yani, anladın mı? E şimdi sen yirmi tane pipo almışsın atıyorum altı ayda. Abi yirmi günde bir sıra geliyor buna.
Bak sıfırı ya pipo. Kek tabakası yok ya. Üçte birini doldurdun. Hani düzgün bir kek tabakası oluşturmak için. Tamamı da doldurulabilir ama ben hani şeyden gidelim. Kitabi bilgiden gidelim. Üçte birini doldurdun yirmi günde bir. Şimdi abi kırk günde iki kere doldurmuş oldun. Tamam mı? E üç kere doldursan orayı ve sonra yarıya geçecek olsan altmış gün oldu. iki ay gitti. altmış günde daha yarıya kadar doldurdun. Orayı da üç kere doldurdun. E bir altmış da oradan gitti. iki ay da oradan gitti. Etti dört ay. Öteki tarafı da var. E, en üst kısmı üçte üçü de var bunun. Orayı da üç kere doldurdun. Kaç ay oldu? iki, dört, altı. altı ayı gitti. altı ay sonra sen bunu yaptığın zaman daha kek tabakası yeni yeni oluşmaya başlıyor. Bak altı ayı harcadın. Bir pipo bu. E, sonra ağzına kadar doldurmaya başladın. Full doldurduktan sonra da en az bir hani on içim yapsan e, yirmi günde bir yapıyorsun. on içim yapacağım. Ne oldu? Ya oho, yirmi tane pipoda o kek tabakasını oluşturmak. Yani çok uzun sürer. Yanlış hesaplamış bile olabilirim. Şimdi hal böyle olunca pipo koleksiyonerliği ne diye bir video çekmek istedim. Eğer koleksiyon yapmak istiyorsanız çok açık söylüyorum ki kulüp üyeliklerinde bu olacak. Kulüple ilgili ciddi haberler gelecek yakında. Eğer koleksiyon yapmak istiyorsanız bu ciddi bir iş. Hangi pipoyu alacağınızı, o koleksiyonu nasıl devam ettireceğinizi spesifik olarak seçebiliyor olmanız lazım. Sizin bunu seçebiliyor olmanız lazım. O yüzden pek çok pipo koleksiyoneri aslında normal pipolara ve rotasyona sahiptir. Ondan sonra pipo koleksiyoneri olmaya başlar. Daha iş ilerledikçe. Ha, bilmiyorsanız eğer bununla ilgili sözüne güvenebileceğiniz, akıl danışabileceğiniz, satıcı olmayan, bu işin ticaretini yapmayan insanların arkadaşınız olması gerekiyor. Anlatabildim mi? Çünkü sen almaya razıysan kimse sana abi Dunhill aldın zaten bir tane bir alma demez. Al abi der, çok güzel pipo, bir daha bulamazsın der, alırsın. Ulan bir daha bulamazsın ne? Limited edition bir tütün değil ki bu yani. Bir daha bulamazsın. Bulursun abi yani. Anladın mı? Kesin bulursun ya. Bir yerden bir şekilde kesin bulursun yani. Ama ya çok spesifik bir şekitayı bulamayabilirsin. Çok e, spesifik bir usta piposunu bulamayabilirsin. Anlatabildim mi? Yani önemli olan o koleksiyon yapacaksanız eğer, koleksiyon yapacaksanız eğer her bir piponun koleksiyon parçası değeri taşıması lazım. Nadir olması lazım doğal olarak. Koleksiyon parçası, koleksiyon ya bunun adı yani. Ama yani kalktım Dunhill aldım. Kalktım ne bileyim işte beş tane el tangım var. Yani el tank koleksiyoneri misin sen o zaman? Yani hani Anladın mı? Ya da Dunhill koleksiyonerisin. Hmm. Ya ona eyvallah. Yani ben Dunhill koleksiyonu yapıyorum. Tamam abi eyvallah. Güzel. Bu konudan bahsetmek istedim. Ama koleksiyon da yapsanız eğer bu bir rotasyonsa hızlı mı gidiyorum, yavaş mı gidiyorum diye düşünün. Çok sık pipo almayın. Bir pipoyu alın, pişirin. Yol izi biraz oluşmaya başlasın, oluşsun bir beş altı ay, ondan sonra alın. Aynı süreçlerden geçsin, ondan sonra alın. Yavaş yavaş alın ki o rotasyonun tamamı belli bir içim kalitesine sahip olsun. Yani şu anda tanıdığım en yaşlı pipocunun mesela elli beş tane, elli, e, tane piposu var. Ve bu elli pipoyu on beş yılda, on, tabii on beş yirmi yılda, e, biriktirmiş. Umarım anlatabilmişimdir yani. Hani. Ama bu kesinlikle öyle çok hiç bu hobinin hiçbir tarafı hızlı gidilecek bir şey değil. Önemli olan, önemli, en önemli şeyden bahsedeceğim. Bu arada gerçekten en önemli şeyden bahsedeceğim. Rotasyonda duran o pipoyu içmek istiyor musunuz? Ya şunu bir alayım artık, buna sıra gelsin artık diyor musunuz? Bunu demiyorsanız oradaki piponun hiçbir değeri yok. Sıfır. Çöp. Gerek yok ona. O piponun orada durmasına gerek yok. İçmeyeceksiniz çünkü. Yani yirmi tane otuz tane piponuz olsun, ona eliniz gitmiyorsa eğer, onun markasının ne olduğu, koleksiyon parçası olup olmadığı, ha sadece koleksiyon yapıyorum, tamam bunlar dursun içmesem de olur demek başka bir şey ama rotasyonun içerisinde yeri yok işte yani, anladın mı? E, kıymeti yok o zaman. O, o piponun rotasyon içerisinde bir kıymeti yok. E, onu orada tutmanın da bir manası kalmıyor. Bu zamanla oturan ve bu konudaki keyiflerinizin, zevklerinizin zamanla farkına vardığınız bir süreç. O yüzden lütfen rica ediyorum. Yani ben, e, böyle üç beş ayda, on ayda falan böyle yirmi otuz pipo alan insanları gördüğüm zaman açıkçası gerçekten üzülüyorum. Şu yüzden üzülüyorum çünkü bu böyle bir şey değil. Yani on ay, on ay üç pipo ile on ay geçirseniz mesela artık pipo içmenin nasıl bir şey olduğunu anlayabilmeye başlarsınız mesela. on ay önce içtiğiniz o pipoda o kek tabakası oluşturduktan sonra ha diyebilirsiniz mesela. Ama o pipoları sürekli değiştirdiğiniz zaman, o kek tabakası oluşmadığı zaman ve o tecrübeye sahip olmadığınız zaman bu sadece bir alışveriş olmuş olur yani. Anladın mı? Onun haricinde bir, yani sizin pipo yolculuğunuza katkı sağlayan bir şey olmaz artık bu. Bu videoda bu konudan bahsetmek istedim.
Umarım faydası olur. Ve dediğim gibi yavaş yavaş gidin. Önceliğiniz ne, hangi pipo olursa olsun. Önceliğiniz o kek tabakasının ne zaman oluşacağını düşünmek olsun. Aksi iddiada bulunan kimseye itibar etmeyin. Ya kek tabakası önemli, o, o kadar da önemli değil falan o diyen olursa oradan çıkın gidin yani, anladın mı? Önemli çünkü temel unsurlarından biri bu bunun yani hani. Yani bu şey gibi e, o zaman pürmüzlü çakmakla da yaparız. Bip sanda çok iyi pipo yapıyor o zaman. E, armut ağacından pipolar da mükemmel içim yapabilir. E, yani bu, bu o kadar da serbest sesi olan bir konu değil. Olsa zaten söylerim. Hani bu benim görüşüm, hani tersi de oluyor. Yok yani bunun tersi yok. Kek tabakası oturmamış hiçbir pipo içmiyordur. O piponun içmesi için minimum bir beş altı ay vardır. Ancak ondan sonra nasıl içtiğini anlayabilirsiniz o piponun. Ve çok hızlı pipo almak sandığınızın aksine sizin pipo yolculuğunuza inanılmaz büyük bir ket vurur. Yavaşlatır. Çünkü bir pipoyu anlayabilmek meselesi ancak o kek tabakasını oluşturup belli şeyleri tadıp he bu böyleymiş, şu şöyleymiş farkındalığına ulaştıktan sonra oluyor. E sürekli pipo değiştirirseniz veya çok fazla kek tabakası olmayan pipoya sahip olursanız bunu anlayamayacaksınız günün sonunda. Yani valla iki üç piponuz olsun. Yani bir beş ay, on ay, bir sene gidin onlarla. Ondan sonra zaten tamam diyeceksiniz artık. Ben olayın azıcık kavramaya başladım. Bir iki tane daha alırsınız. Ki iki tane aynı anda almayın. Hiçbir zaman iki pipoyu aynı anda almayın. Bir pipo alın. İki pipo aynı anda alınmaz. Yani uğraşılacak çünkü o pipoyla yani. O pipoya bir emek vereceksiniz siz. Hani pipo öyle sürekli alınıp satılan bir meta değil. Çok beğenerek almanız lazım. Bir kere buna kesinlikle dikkat edin. Markasının ne olduğu, parasının ne olduğu hiç önemli değil. O pipoyu beğeniyorsanız eğer bitti. O pipoyu alacaksınız yani. Anladın mı? Ama aşık olmanız lazım o pipoya. Yani hani bu yani çok güzel demeniz lazım, anladın mı? Onun haricinde almış olmak için, markası için falan almayın bir pipoyu. Gerek yok. Çünkü istemeyeceksiniz o pipoyu içmeyi. üç ay sonra, iki ay sonra istemeyeceksiniz. Çünkü markası için aldınız onu. Onunla uğraş yani. Ee, ya bu şeye benzer, bak açık söyleyeyim. Yani anası babası çok zengin diye böyle çok çirkin bir karıyla evlenmeye benzer. Ya dokunmak istemezsin ona yani, anladın mı? Olmaz o. O önemli değil yani. Çok beğeniyorsan Fiyatı markası önemli değil. Onunla uğraşacaksın çünkü sen. Öyle olmalı. Yani bu öyle yapılan bir şey. Alacaksın sıfır. Yavaş yavaş dolduracaksın. Yavaş yavaş içeceksin. Aklında o olacak. Ulan şu kadar içmiştik, şöyle yapmıştık. Şunu şöyle yapalım, birazcık beklesin. Ulan yorduk mu acaba, bilmem ne bilmem ne gidecek. Ondan sonra bir sene geçecek. Bir an gelecek. Ah siktir diyeceksin ya. Oldu lan bu pipo diyeceksin. Oldu bak bu pipo artık olmuş abi diyeceksin. Anladın mı? Anlayacaksın onu. Sürekli pipo değiştirdiğinde veya sürekli yeni pipon olduğunda veya tabii sürekli de yeni pipon olduğu zaman ve iki pipo aldın mesela, üç pipo aldın aynı anda. Bunu sağlaman, o farkındalığı yakalayacağın noktaya, ana ulaşman belki yıllar alır ha. Yani böyle gitsen yıllar alır yani. Anladın mı? Yani beş yıl alır, on yıl alır. Ona, o noktaya ulaşman lazım çünkü. Dediğim gibi bu videoda bunlardan bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve etkileşimde bulunmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.